Sahnede anlatılan şeylere evet çok doğru, çok güzel şeyler anlatıldı ama tek taraflı anlatıldı biraz. Yani mutlaka videolar çıkıyordur. Jiplerle gezen, havuzlarda yüzen genç arkadaşların Amazon'dan nasıl köşeyi döndüklerini anlattıkları videolar mutlaka çıkıyordur. Bu videoların hani %99'unun doğru olmadığını da düşünmeleri lazım. Amazon'un resmi reklam yöneticisi o bir şok etkisi yarattı, iyi de oldu. O kadar da kolay sanmayın bu işleri. Başarı oranları şunlar bunlardır deyince bir de sonradan çıkanlardan biriydi. İnsanlar böyle bulutların üstünde gezerken o dakikaya kadar gerçekleri gösterince bir soğuk duş etkisi yarattı katılımcılarda.
3, 2, 1, kayıt.
Açılan bir platform olarak değerlendiriyor olabilirler. Ekonomiye katkısından haber veriyor.
Abi selamlar.
Merhaba.
Bugün ne konuşalım?
Ne konuşalım? Genel konularımızı anlatmaya devam ediyoruz. Geçenlerde bir seminere katıldım. Onunla ilgili konuşabiliriz. Güzel gelişmeler de var. Bir de o gördüğüm ortamda aslında heyecan verici şeyler de var. Ondan bahsedebiliriz. WORLDEF'in İzmir'de gerçekleştirdiği eihracat ağırlıklı seminerine katıldık. Güzel gözlemlerim oldu orada. Katılan da iyi markalar vardı. Trendyol oradaydı, İkas oradaydı, Alibaba yetkilileri oradaydı. Hem sunum yaptılar hem standlarında da hepsiyle sohbet ettim. T-Soft oradaydı. Birkaç tane daha vardı, şimdi hatırlamıyorum. Hepsiyle birebir de sohbet ettik. Katılımcıların da heyecanını ve şu an hangi aşamada olduğunu, neden katıldıklarını az çok orada gözlemleyebildim.
O zaman abi e-ticarete, e-ihracata başlayacak olanlar bu videoyu sonuna kadar izlesinler. Çok dolu dolu bir video olacağı benziyor anlattığın kadarıyla.
Sahadan biraz bilgi, bir de şu anda hani insanların ne düşündüğü, e-ticaretle ilgili ne düşündüğü özellikle. Ben e-ihracat kısmını çok ayırmak istemiyorum. Çünkü aslında yurt içinde yaptığın satışlar da bir yandan ihracat. Yani yerel bir mağazada satmıyorsun. Aynı ülke içinde satsan bile farklı bölgelere sattığın için e-ticaret olarak adlandıralım. Gördüğüm şey şu oldu. Önce katılımcılar olarak, katılımcıların gözünden bakacak olursak çok faydalı bu tip seminerler ama bazı filtreleri kendi zihinlerinde oturtmaları gerekiyor. Bunu görüyorum. Çünkü orada sahneye çıkan markalar biraz da kendilerini anlatmak için, yeni müşteriler edinmek için de sunumlarını o yönde yaptıkları için hep artı yönlerinden bahsediyorlar. Biraz da aslında iyi oluyor, cesaretlendiriyor insanları. Ama zorluklarından çok fazla bahseden yok. Özellikle Amazon tarafında bir reklam yöneticisi vardı. Amazon'un resmi reklam yöneticisi. O bir şok etkisi yarattı. İyi de oldu. O kadar da kolay sanmayın bu işleri. Başarı oranları şunlar bunlardır deyince bir de sonradan çıkanlardan biriydi. İnsanlar böyle bulutların üstünde gezerken o dakikaya kadar gerçekleri gösterince bir soğuk duş etkisi yarattı katılımcılarda. Genelde şey daha çok hoşuma gitti ama panel tarafı, yani sunumların dışında paneldeki yetkili arkadaşlarla görüşürken insanların o heyecanını görmek, hevesini görmek aslında beni mutlu etti. Bu yöne bu kadar ilgi olduğunu. Katılım da çok iyiydi bu arada. Hani fulldü salon. Orada sordukları sorular, başlangıç Noktasında karar verememeleri, nereden başlayacağını bilmemeleri ama gerçekten bu işe hevesli olanlar çok fazlaydı. Asıl hani gözlemlediğim şey, dediğim gibi sahnede anlatılan şeylere evet çok doğru, çok güzel şeyler anlatıldı ama tek taraflı anlatıldı biraz. Yani her yönüyle bahsedilmedi her konuşmacı açısından bakıldığı zaman. Zor yönlerini biraz daha fazla araştırması gerekiyor yeni girmek isteyen kişilerin. Trendyol'un sunumu güzeldi. Bu Avrupa'daki, Azerbaycan'daki, Arap ülkelerindeki pazarı ne kadar çabuk ele geçirmeye başladıklarından bahsettiler. Ben rakamları daha önce inceleyememiştim. Orada gayet iyi gidiyorlar. Özellikle Avrupa'daki şey çok dikkatimi çekti. Uygulamayı, Trendyol uygulamasını indirme oranları. Kıyaslandığı zaman Avrupa, Türkiye gibi herkesin telefonunda bir sürü uygulama kullanan insanların olduğu bir yer değil. Bizdeki kadar yaygın değil mobil uygulama kullanımı. Yaygın ama bizdeki kadar değil. Ama Trendyol burada kısa zamanda Avrupa'da ilk onun içine girmiş en çok indirilen uygulamalar arasında. Arap tarafında dizilerin de etkisiyle, Türk dizilerinin çok baskın olması etkisiyle doğru bir kampanya yapmışlar. Orada tanınan Türk ünlüleri kullanarak devasa ekranlarda, özellikle outdoor reklamlarıyla çok güzel tanıtımlar yapmışlar ve pazar payı büyüyor. Aslında benim gördüğüm şey şu: nasıl şu anda Amazon'a girmekte zorlanıyorsa insanlar, ilk girenler nasıl avantajlıysa Trendyol satıcısı olmak da büyük bir avantaj ihracat tarafında özellikle. Türkiye'deki satıcıların oraya biraz daha ağırlık vermesi lazım. Çok fazla avantajı var. Bir kere KDV avantajınız var. %0 ihracat yaptığınız için. Yeni bir pazara giriyorsunuz. Ürünlerinizin fiyatları buradaki rekabetten dolayı kâr marjları çok düşük. Bunu hep anlatıyoruz pazar yerlerinde. Orada biraz daha arttırabilirler. Kâr marjlarını yükseltebilirler. Ve pazarlama stratejilerini girecekleri ülkeye orada seçebiliyorlar, ihracatı açabiliyorlar ürünlerini. Girecekleri ülkenin insan yapısını anlayarak düzenlerlerse ürün görsellerini, ürün açıklamalarını, ürün başlıklarını çok çok hızlı bir şekilde geliştirebilirler ticaretlerini. Bunu anlatabilirim. Amazon tarafı ile ilgili dediğim gibi hani şu anda zor, bayağı zor Amazon'da ürün satmak. Gerçi karşısına bu konularla ilgilenen herkesin mutlaka videolar çıkıyordur. Jiplerle gezen, havuzlarda yüzen genç arkadaşların Amazon'dan nasıl köşeyi döndüklerini anlattıkları videolar mutlaka çıkıyordur. Bu videoların hani %99'unun doğru olmadığını da düşünmeleri lazım. Yani o kadar kolay olsa neden diğer sektörlerde uğraşsın insanlar? E-ticaret çok kolay değil. E-ihracat çok kolay değil. İyi bir strateji gerekiyor. İyi bir planlama gerekiyor. Bu şekilde ilerlemesi gerekiyor işlerin. Bu tip seminerlere de, bu tip toplantılara da katılmanın çok faydası olacağını düşünüyorum herkes açısından. Seviyesi ne olursa olsun, başlangıç seviyesi de olsa, bu işi zaten yapıyor da olsa insanlar bir günlerini ayırarak yeni insanlarla tanışmak, başkaları ne yapıyor bunu sahada görmek ve çözüm ortağı olarak Güvenebilecekleri şirketlerin yetkililerinden birebir bilgi alabilme imkanından dolayı katılmalarında fayda var.
Abi sahadan bahsettin. Burada katılımcılardan da bahsettin. Katılımcıları gruplarsak eğer, hani bu işle uğraşanlar mı daha yoğunluktaydı yoksa sıfırdan başlamak isteyenler mi daha yoğunluktaydı?
Benim gözlemlediğim sıfırdan başlamak isteyen daha fazlaydı. Bu işi zaten yapanlar en büyük hatalardan biri bu. Yani zaten yapıyorum, zaten satışa başladım, öğrendim artık diye düşünmek aslında büyümeyi yavaşlatıyor. Hem de hareket kabiliyetinizi kısıtlıyor. Özellikle bu kadar hızlı gelişen bir sektörde faaliyet gösteriyorsanız. Yeni katılmak isteyenler dediğim gibi çok fazlaydı. Onların da en büyük eksiği, evet bu seminerler faydalı diyoruz ama sadece orada bulunan birebir temas kurdukları insanların anlatımları üstünden bu işe karar vereceklerse yine eksik kalabilirler. Çünkü bahsettiğim gibi oradaki insanlar aslında biraz da kendi markalarını anlatmaya geliyorlar. Kendi markalarına dahil olduğunda yeni müşterilerin onlara nasıl avantajlar sunacaklarından bahsediyorlar. İşin genelini özetleyen tek bir kişi gördüm ben. Az önce bahsettiğim gibi Amazon reklamlarıyla ilgilenen o arkadaş. Adını hatırlamıyorum şu anda. İşin genelinden o bahsetti. Bir de akıllı ticaret altyapısının sahibi çıktı, bir konuşma yaptı. O da çok reel şeylerden bahsetti. Kendi bakış açılarıyla tabii. Kendi şirketlerinin vizyonu ağırlıklıydı. Ama genel olarak da oraya katılan herkes de benim gördüğüm şey çok toz pembe anlatılıyor. Bütün süreç, eticaret süreci, e-ihracat süreci. Bunun böyle anlatılma sebebi aslında bir yandan da şu: ben oradaki markalara da bir şey demek istemiyorum. Hani onlar böyle anlatıyor, eksik anlatıyor gibi değil. Çok kolaylaştırdıkları için böyle anlatıyorlar. Şimdi daha önce hiç ticaret tecrübesi olmayan, ithalat yapmamış, ihracat yapmamış, ülke içinde hiçbir ürünü kargolamamış olan kişilere göre gerçekten çok kolaylaştırılmış süreçler bunlar. Ama zaten bu işlerin içinde olan kişiler dinlediği zaman ya da bu işin içine girdiklerinde anlatıldığı kadar ufak bir bölüm olmadığını anlayacaklar. Olumsuz taraflarını o yüzden araştırmak çok daha önemli. Olumsuzlukları bilirseniz yaşadığınızda panik yapmazsınız, şoka uğramazsınız. Zaten bildiğiniz bir felaket başınıza geldiği zaman buna en azından psikolojik olarak hazırlıklı girmiş olursunuz. Benim gözlemlediğim saha tarafında buydu. Orada katılımcılarla da hani benim gibi dinleyen tarafta olanlarla da çok sohbet ettik. Bayağı kendini iyi geliştirmiş bilgisel açıdan olanlar da var. Hiçbir şey bilmeyenler de var. Yani hiçbir şey bilmeyenler asıl tehlikeli taraftalar. Gözlem yapmaları lazım, öğrenmeleri lazım. Ne kadar kaynak buluyorlarsa izlemeleri, dinlemeleri lazım.
Abi işi basitleştirdiklerini söyledin, geliştirdiklerini söyledin. O yüzden hani bu kadar basit anlatıyorlar dedin. Şimdi yavaş yavaş da 2024'ün sonuna geliyoruz baktığımız zaman. Sence bir yıl içerisinde Türkiye'de eticaret nereye geldi? Dünyada nereye geldi?
Şimdi her geçen gün artıyor, her yıl artıyor. Önceki yıllara baktığın zaman yüzdelik olarak zaten hepsi açıklanıyor. Yakında dünyada ve Türkiye'de de açıklanır 2024'ün rakamları. Tabii ki artmıştır. Özellikle pandemiden sonra çok yoğun Bir kullanıma ulaştı. Hem üreticiler açısından, yani üretici dediğim satıcılar açısından, hem de satın alanlar açısından kullanımı çok arttı. İnternet alışverişinin kullanım oranları çok arttı. Bu alışkanlık kampanyalarla, kampanya dönemleriyle ve günlük tüketime daha fazla ürünün girmesiyle beraber, yeni kategorilerin dahil olmasıyla beraber sürekli artıyor. Konuşurken şey geldi aklıma, Alibaba'nın yetkilileriyle görüştük. Orada bir de sahadan dediğimiz kısımda şunu gözlemledim ben. Üreticiler de katılmışlar ama e-ticaretin ve e-ihracatın perakende bölümüne çok odaklanmışlar. E-ticaret, eihracat dendiği zaman sadece ürünlerinizi tek tek son kullanıcıya satmak zorunda değilsiniz. Biz hatta Alibaba ile beraber bir toplantı gerçekleştirip onların sundukları hizmetlerle alakalı danışmanlık tarafımıza ekleyeceğimiz şeyler de var. Bunları da netleştirmek için bir daha bir araya geleceğiz. Toptan tarafta, toptan ihracat tarafında Alibaba çok unutulmaya başlandı. Üreticilerden bahsediyorum. İnternet alışverişine, internet ticaretine girmemiş olan üreticiler çok fazla perakendeye yoğunlaşmışlar. Onu gözlemledim. Orada işte aralarda insanların birbirleriyle yaptığı konuşmalarda da bunu duydum. Adam üretici, ürünümü Trendyol'dan mı satsam, Amazon'a nasıl koysam diye düşünüyor. Evet, perakende tarafı çok daha karlı gibi görünebilir üretici açısından ama o operasyona hiç alışık değil. Alibaba gibi bir platform varken platform sizi bütün dünyaya çok cüzi miktarlarda, gerçekten fiyatlarını ben daha önce hiç araştırmamıştım. Alibaba tarafında da çok bilgim yoktu. Fiyatlarını duyduğum zaman inanamadım. Yani gerçekten çok düşük rakamlara sizi bütün dünyaya açıyorlar. Siz orada eğer kendinizi doğru anlatabilirseniz bir kez kuracağınız bir bağlantı sizin yıllarca işbirliği yapacağınız yeni müşterilerle bağlantınızı kuruyor. Üreticilerin aslında bizim de bahsetmemiz gerekiyor. Hep perakende tarafından bahsediyoruz. E-ticaret, eihracat tarafında üreticilerin ne yapması gerektiğiyle ilgili. Yani bu işin B2B tarafını daha ağırlıklı da konuşmamız gerekiyor. Çünkü birçok konuda üretim alanında iyi seviyede bizim ülkemiz. Buradaki üreticilere de destek sağlamak lazım.
Abi katılımcılar tarafında bu işe yeni başlayacak olanlardan bahsettin. Bir de bu işi devam ettiren bir kesim var. O tarafta nasıl sence durumlar?
Orada da gördüğüm şey şu oldu. Şimdi devam edenler bir arayış içindeler. Ama ne aradıklarını tam olarak bilmiyorlar. Şimdi altyapısını yıllardır kullandığı bir şirket var. İşte faturasını kestiği yer belli. Reklam kampanyalarında uyguladığı stratejiler belli. Yeni ne duyarım diye geliyorlar. Ama sadece o panelle bağlı kalacağından adım gibi eminim. Çünkü eticaret gerçekten oyalayıcı, yani oyalayıcı derken sizi yoğun bir tempoya sokan bir sektör. Ne satarsanız satın. O günlük rutinin içinde işlerini geliştirmeye çok da odaklanamıyor. Biz kendi müşterilerimizden de bunu görüyoruz. Zaten bir ajanstan ya da bir danışmandan destek almanın sebebi bu. Size bakamadığınız taraflarla ilgili bilgiler vermesini istemeniz. Bunun için oraya katılanlar var gördüğüm. Ama bu defa da şöyle bir handikap çıkıyor ortaya. Şimdi panelde diyelim 10 kişiyi dinlediniz, 10 markayla iletişim kurdunuz.
Dışarıda yüzlercesi var. Doğru araştırma yapıp farklı bir yere geçtiklerinde ya da eticaret yapıyorsunuz, eihracat için bu panele geldiniz, bahsettiğim panele. E-ihracata geçmek istediğinde ne yapması gerektiğiyle ilgili sadece oralarla sınırlı kalmamak lazım. Oradan alınması gereken bilgiler alınıp dışarıya daha fazla, yani yeniliklere daha fazla açık olmakta fayda var.
O zaman e-ihracatla ilgili bölümlerimiz geliyor diyelim abi.
Olur. Biz orada şey de yaparız.
Kaçırma.
İhracat tarafını yönettiğimiz müşterilerden de örnekler veririz.
Kanala abone olurlarsa bu yeni konumuzu da takip etmiş olurlar.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın. Markalaşma, dijital pazarlama ve e-ticaretle ilgili tüm sorularınız için çekinmeden bana yazabilirsiniz.